Bu videoda ormanlarımızda ve doğamızda karşılaşabileceğimiz yenilebilir on eşsiz mantar türünü öğrenmiş olacaksınız. Doğru mantarı tanımak hayati öneme sahip. O yüzden videoyu başından sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Videonun sonunda belki de bugüne kadar bilmediğiniz, görmediğiniz yenilebilir on eşsiz mantar türünü öğreneceksiniz. Özellikle onuncu sıradaki mantar türü çok dikkatinizi çekecek diye düşünüyorum. Eğer doğanın bize verdiği bu büyüleyici mantarları keşfetmek ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk mantarımız kanlıca mantarı, Lactarius deliciosus, en lezzetli ve besleyici mantar türlerinden biridir. Halk arasında çıntar, melki veya çam mantarı olarak da bilinir. Eylül ve Kasım aylarında çam ormanlarının gölgeli, nemli ve serin bölgelerinde bulabilirsiniz. Ayrıca Nisan ve Mayıs aylarında da bazı bölgelerde görülmesi mümkün. Turuncu ya da kırmızı renk tonlarıyla ayırt edilebilir. Kesildiğinde veya ezildiğinde mavi yeşil renk alması en belirgin özelliklerinden biridir. İkinci mantarımız çayır mantarı, Agaricus campestris. Doğada kolayca bulabileceğiniz en çok tercih edilen yenilebilir mantar türü. Halk arasında tavuk mantarı veya kültür mantarı olarak da bilinir. İlkbahar ve sonbaharda yağışların ardından çayır, mera gibi açık alanlarda bulabilirsiniz. En önemli ayırt edici özelliği beyazdan krem rengine doğru değişen şapkasıdır. Lamelleri başlangıçta pembe olur. Sonrasında olgunlaştığında kahverengiye dönüşür. Gövdesi sağlam ve düzgün bir yapıya sahip olur. Üçüncü mantarımız kuzu göbeği mantarı, Morchella esculenta. Değerli ve lezzetli bir mantar türü. Halk arasında göbek mantarı veya göbekli mantar olarak da bilinir. İlkbaharda çam, meşe, kavak gibi ağaçların altında veya yanmış ormanlık alanlarda bulabilirsiniz. Süngerimsi ve bal peteğini andıran şapkasıyla kolayca tanıyabilirsiniz. Şapkası genellikle kahverengi, sarı ve gri tonlarındadır. Gövdesi ise beyazımsı ve içi boştur. Her ne kadar yenilebilir, yüksek besin değeri ve lezzetiyle tanınan bir mantar olsa da asla çiğ halde ve pişmemiş olarak tüketilmemelidir. Çünkü bu şekilde tüketilmesi zehirli olabilir. O yüzden mutlaka pişirilerek tüketilmelidir. Dördüncü mantarımız mor cincile mantarı. Lepista nuda, eşsiz renk ve lezzetiyle bilinen bir mantardır. Halk arasında mavi mantar ya da mor şapkalı mantar olarak bilinir. Sonbaharda çam, meşe, gürgen ağaçlarının altında ya da bol organik madde içeren alanlarda bulabilirsiniz.
Mor mavi tonlarındaki renkleriyle dikkat çeker. Şapkasının kenarları yuvarlak ve orta kısmı ise hafif çöküktür. Altta bulunan lamelleri ise genellikle açık mor renktedir. Hoş bir toprak kokusu ve hafif meyvemsi aromasıyla diğer mantar türlerinden ayrılır. Beşinci mantarımız istiridye mantarı Pleurotus ostreatus. Hem kolay yetiştirilmesi hem de eşsiz lezzetiyle popülerlik kazanmış bir mantar türü. Halk arasında kayın mantarı, kavak mantarı olarak da bilinir. Sonbahar ve kış aylarında kayın, kavak, meşe ve söğüt gibi ağaçların gövdelerinde veya dökülen dallarının üzerinde bol miktarda bulabilirsiniz. En belirgin özelliği istiridye kabuğunu andıran geniş ve yassı şapka yapısı. Şapkasının rengi beyaz, açık gri ve kahverengi tonlarda olabilir. Altıncı mantarımız kazayağı mantarı Cantharellus cibarius. Sıra dışı mantar türlerinden biridir. Halk arasında kaz tırnağı veya kaz mantarı olarak da bilinir. Eylül, Ekim, Kasım aylarında ormanlık alanlarda, çam, meşe ve kayın ağaçlarının altında nemli topraklarda bulabilirsiniz. Bu mantarı tanımlamak oldukça kolaydır. Mantarın şekli ismini aldığı kaz ayağına benzeyen dallı ve çatallı bir yapıya sahip olmasından gelir. Yedinci mantarımız çörek mantarı Boletus edulis. En değerli ve lezzetli mantar türlerinden biridir. Halk arasında porcini mantarı veya ayı mantarı olarak da bilinir. Eylül, Ekim, Kasım aylarında ormanlık alanlarda çam, meşe, gürgen ve ladin ağaçlarının çevresinde bulabilirsiniz. Büyük ve etli bir şapkaya sahiptir. Şapka rengi açık kahverengiden koyu kahverengine kadar değişkenlik gösterebilir. Alt kısmında süngerimsi bir doku bulunur. Gövdesi ise beyazımsı, sağlam ve dolgun bir yapıya sahiptir. Hafif cevizimsi ve topraksı bir kokuya sahiptir. Bu aroması yemeklere derin bir lezzet katar. Sekizinci mantarımız borazan mantarı Craterellus cornucopioides. Mantar dünyasının en gizemli ve lezzetli türlerinden biri. Halk arasında kara borazan, trampet mantarı veya ölüm borusu olarak da bilinir. Eylül, Ekim, Kasım aylarında karanlık nemli ormanlık alanlarda meşe, kayın ve kestane gibi ağaçların çevresinde bulabilirsiniz. Boru şeklinde yapısıyla ve koyu siyah ile gri tonlarına sahip olması ile ayırt edebilirsiniz. Üst kısmı hafif tüylü bir görünüme sahip, alt kısmı ise pürüzsüzdür. Dokuzuncu mantarımız siyah trüf mantarı Tubermelanosporum.
Dünya mutfaklarında eşsiz lezzetiyle bilinir. Halk arasında kara elmas olarak da bilinir. Kasım ayından Mart ayına kadar meşe, fındık, çam ve kestane ağaçlarının köklerinde bulabilirsiniz. Dış yüzeyi pürüzlü ve siyah renklidir. Kesildiğinde iç kısmında mermer desenine benzeyen açık ve koyu çizgiler görülür. Hafif cevizimsi ve topraksı bir tadı vardır. Geldik görünümü ve lezzetiyle en ilgi çekici onuncu mantarımıza. Aslan yelesi mantarı Hericium erinaceus, halk arasında maymunbaşı mantarı olarak da bilinir. Eylül'den Aralık ayına kadar çam, meşe, kayın ve kestane gibi ağaçların gövdelerinde, ölü ya da yarı ölü ağaçların üzerinde bu mantara rastlayabilirsiniz. Bu mantarı tanımak oldukça kolaydır. Beyaz ve krem renginde sarkık, ipliksi ve tüylü bir yapısı vardır. Görünümü aslan yelesi veya pomponu andırır. Pişirildiğinde hafif yengeç ve eti veya karides tadını anımsattığı için gurme mutfaklarda en çok tercih edilen mantarlardan biridir. Evet, sizler için doğada karşılaşabileceğiniz on yenilebilir mantar türünü tanıttık. Doğada toplanan mantarların zehirli türlerle karıştırılma riski her zaman vardır. Lütfen bu yüzden emin olmadığınız mantarları kesinlikle tüketmeyin. Diğer yenilebilir ve zehirli mantar türleriyle ilgili de videolar gelmeye devam edecek. Lütfen videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.